Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Oğlum kalk, ayağa kalk sen, ayağa kalk, çek. Kırmızı! Beyaz! Ayağa lan! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük Türkiye! Askerler marşı beyler. Bisiklete binersin! Bisiklete binersin! Bisikletten inersin! Bisikletten inersin! Annem baban sorarsa! Annem Baban sorarsa, lastik patladı dersin, lastik patladı dersin. Ana bilmeyiz, ana bilmeyiz, baba bilmeyiz, baba bilmeyiz. Vatan için biz, vatan için biz, dağdan inmeyiz, dağdan inmeyiz. Pusuya düştük, pusuya düştük. Pusu karanlık, pusu karanlık. Pusu değil bu, pusu değil bu. Sanki mezarlık, sanki mezarlık. Azrail ile, Azrail ile. Ettik pazarlık, ettik pazarlık. Kırkaca gider, kırkaca gider. Komandoyuz biz, komandoyuz biz. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Var var. Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! Kırmızı! Beyaz! En büyük! Türkiye! En büyük! Türkiye! Lay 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 lay! Lay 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 lay! Lay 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 lay!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.